Evet, merhabalar. Bugün yaban mersini için suyumuzu hazırlıyoruz. Suyun pH'i çok yüksek olduğundan musluk sularının, bunların pH'ını sirkeyle düşürmeye karar verdim. İsterseniz nitrik asit de kullanabilirsiniz. Ben sirkeyi tercih ettim. 5 litrelik bidona yaklaşık 5 kapak attığımda pH 5.6'ya düştü. Bu da sulama için şu anda yeterli pH düzeyi. Evet, şimdi pH'imiz 8.67. Şimdi sirke ilavesi yapacağız. pH metremizi çıkartalım. Bunu 5 oluncaya kadar dökebilirsiniz. Biraz dökün bakın. Bu kadar fazlasıyla yeterli. Kapağını karıştırıp iyice karıştıralım. pH metremizi temizledikten sonra takıyoruz. Şu an yavaş yavaş düşüyor. Bir süre bekledikten sonra pH'imiz 5.50'ye kadar düşebildi anca. Şimdi biraz daha sirke ekleyip tekrar ölçüm yapacağım. Evet, bir süre bekledikten sonra pH'imiz 4.63'e kadar düştü. Bu gayet iyi. Zaten yaban mersini 4.5-5.5 pH'te çalışıyor. Benim toprağımın pH'i şu an biraz yüksek olduğundan yaklaşık 7.5 seviyelerinde, ama çevresine koyduğum harçta bu pH zamanla düşecek. Ortalama ben de bu yüzden 5 pH'ta sulama yapmaya karar verdim. Daha hızlı düşürmesi için. Ayrıca sıvı kükürt de uygulayabilirsiniz. Tabi bunlar 3 hafta aralıklarla sıvı kükürt uygulaması. Ama bu suyu can suyu ya da herhangi bir normal sulama suyunu pH'ını 5 olarak yapmanızı öneririm.